Değerli izleyenler, Bir Işığın Peşinde programından e, tekrar merhaba diyoruz. Biz bugün göz tembelliğini konuşacağız. Konuğumuz Gözakademi Hastanesi'nden operatör doktor Davut Özbay. Kendisine hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk, merhabalar, günaydın diliyorum herkese.
Günaydın. Ee, Sayın Özbay, göz tembelliği çokça konuşulan bir olay ama biz tekrar göz tembelliğini biraz tanımlayabilir miyiz?
Göz tembelliği gözümüzün yapı olarak, anatomik olarak normal olması, fonksiyonel olarak ise normal fonksiyonundan daha az olması diye tarif edilir. Yapılan bütün tetkikler ve tahliller sonucunda gözün yapısal olarak herhangi bir bozukluk olmadan fonksiyonunun azlığına göz tembelliği diyoruz biz.
Fonksiyon azlığı diyoruz.
Fonksiyon azlığı, görün, görme azlığı yani.
Evet.
Gözümüz yapı anatomik olarak normal yapıda, normal boyutlarda, normal bulunması gereken halde ama fonksiyonel olarak e, gözün fonksiyonu diğer e, normal sağlam göze göre daha az.
Daha az. Biz e, bu konuyla ilgili şikayetleri olan izleyenlerimiz varsa hemen numaralarımızı verelim. Bu konuda sormak istedikleri sorular varsa bizlere de iletebilirler.
Tabii.
Değerli izleyenler, telefon numaralarımız sıfır iki yüz elli sekiz iki yüz kırk iki elli üç elli üç, sıfır iki yüz elli sekiz iki yüz kırk iki elli üç elli üç numaralı telefonlardan göz tembelliği ile ilgili varsa sormak istedikleriniz bizlere iletebilirsiniz. Evet, e, şimdi fonksiyon azlığı dedik göz tembelliği ile ilgili.
Evet.
E, hangi yaş aralığında görülür? Var mıdır böyle bir yaş dilimi göz tembelliğinde?
Yani göz tembelliğinin gelişme yaşı genelde sıfır yedi yaş arası olarak e, biz biliriz. sıfır yedi yaş arasında oluşur bu. Beyine giden iletim yollarıyla ilgili, iletim yollarıyla ilgili e, herhangi bir nedenden dolayı bu kapak problemi olabilir, göz kapağı problemleri olabilir, konjenital kataraklar olabilir, e, göz iki göz arasındaki numara farklılığı olabilir. İki göz arasındaki numara farklılığı. E, aynı zamanda şaşılıklar olabilir. Bu nedenlerden dolayı uygunsuz uyaran deriz. Yani bir gözün tam ve düzgün görmesi, diğer göze anormal bir görüntü algılayarak, işte bu kapak probleminden, konjenital kataraktan, e, Veyahut şaşılıktan veya iki göz arasındaki e, gözlük numara farklılığından.
Şimdi birçok farklı nedeni olduğunu öğreniyoruz sizden.
Tabii, tabii, tabii.
Tabii şimdi görme yaş aralığını da genellikle sıfır yedi yaş aralığı dediniz.
Evet.
E, oldukça küçük bir yaş grubundan söz ediyoruz.
Tabii.
Şimdi peki bu küçük yaş grubunun kendini ifade edebilmesi, kendisindeki bu sıkıntıyı tespit edebilmesi çok zor. Ebeveynler nelere dikkat etmeli?
Ebeveynler, ebeveynler tabii şöyle, ebeveynler çocuklarının televizyona yaklaşması, işte e, gözünde şaşılık varsa bunu görebilirler ya da kapak düşüklüğü varsa bir çocuk doktorunun yönlendirmesi şeklinde olabilir.
Nasıl anlaşılır?
E, ya da işte gözün lökokori dediğimiz konjenital kataraklarda göz bebeği beyazlar, onlardan sonra olabilir. Ya da e, iki numara arasında ailede eğer gözlük kullanan birileri varsa mutlaka çocukların sıfır beş yaş arasında, özellikle üç yaş sonrasında e, bayanlar, kız çocukları daha çok kendini ifade eder ve daha erken konuşur. Erkek çocukları biraz daha e, konuşma konusunda tutuk ve daha biraz geç konuşurlar. üç üç buçuk yaş civarı. Mutlak surette bir göz hekimine gelip detaylı olarak, ayrıntılı olarak bizim kendi hastanemizde özel çocuk eşelleri var. Çocukların muayene edilebilmesi için hastanemiz bu konuda tam teşekküllü bir hastane olduğu için özel çocuk eşelleri var. Özel çocuk otorefleri var. Göz kırma kusurlarını tespit edebilmek için. Daha küçük yaşta da
Yani biz küçük yaştaki çocuklarımızı muayeneye götürürken bu çocuklara özel cihazların olmasına dikkat etmemiz gerekiyor o zaman, öyle mi?
tabii getirdiği tabii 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 bizim Göz Akademi Hastanesi'nde bu tür şartların tüm hepsi mevcuttur.
Hı hı.
Bütün hekimlerimiz çocuk yaş grubundaki bütün hastaları muayene edebilirler. Bu konuda herhangi bir sıkıntımız yok.
Hı hı.
Sadece uygun şekilde randevu alıp geldiklerinde biz bu ihtiyaçlarını karşılayabiliriz. Bunda herhangi bir şey olmadan da bazen fark edilmeyebilir. Nasıl fark edilmeyebilir? İki göz arasındaki kırma kusurunun farklılığından kaynaklanan göz tembelliği dediğimiz. Bunlarda çocuğun bir gözü çok iyi gördüğü için ebeveyn davranışlarından bunu fark edemeyebilir. Davranışlarından fark edemeyebilir. Onun için rutin kontrol muayenelerini yaptırarak ya da işte ana okuluna başladıysa anaokulundaki öğretmenlerin boyama yaparken e, davranışlarına, resim çizerken davranışlarındaki değişiklikleri gözlemleyerek yönlendirebilirler.
Bunlar yönlendirildikten sonra bizim hastanemizde çocuk otorefleri, çocuk eşelleri mevcuttur. E, detay ve ayrıntı olarak muayenelerimizi yapabilmekteyiz.
Evet. Yani şimdi bizi mesela işte il dışından ya da yurt dışından izleyen izleyenlerimiz de hani bu anlamda e, bir rahatsızlık olduğu zaman özellikle e, çocuk otorefleri ve
Çocuk otorefleri dediğimiz e, çocukların çocukların görme kusurlarını, kırma kusurlarını tespit edecek elle ve diğer cihaz şeklinde gözlük numaralarını tespit edebilen cihazlar var.
onu biraz açarsak. Yani bunu sorup o şekilde oraya gö- götürmemiz gerekiyor değil mi?
Tabii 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 yani soracaklar, diyecekler çocuklar için uygun ölçüm cihazlarınız var mı?
Hı hı.
Soracaklar, ona göre randevu alacaklar yani.
Evet. E, şimdi geldik, tespit edildi böyle bir rahatsızlık olduğu çocuğumuzda. E, peki bununla ilgili bir tedavi yöntemi var mıdır? Geçebilir bir hastalık mı?
Tabii şimdi ben aslında biraz ambliyopiden biraz daha bahsetmek istiyorum.
Buyurun.
Şöyle, ambliyopi gözümüzdeki şaşılık veya kırma kusurundan dolayı ya da göz kapağı ya da işte konjenital kataraktan dolayı gelişir dedik. Göz kapağı düşüklüğü varsa işte eğer göz bebeğini kapatmıyorsa uygun yaşa kadar bekleyip öyle tedavi ediyoruz. Ee, uygun yaşa kadar eğer görme problemi yaratmayacaksa ya da görmesini e, yani göz tembelliği diyoruz. Ambliyopinin diğer ismi göz tembelliği. Yani göz fonksiyonel olarak normal, gözün beyine uyarı ve görüntü iletiminde bir problem var. Gözün beyine, yani iki gözün normalde e, görüntü nasıl oluşur? Görüntü her iki gözümüz de ayrı ayrı görüntü alır. Bu beyinde füzyon merkezi dediğimiz bir merkez vardır.
Evet.
Bu iki görüntü beynimizde füzyon merkezinde üst üste, tıpkı şöyle sağ el sol el gibi düşünün. Üst üste geldiğinde iki gözde aynı şekilde görüyorsa bu birleştirilir ve üç boyutlu ve tek bir görüntü oluşur. Ambliyopik hastalarda ya da işte göz tembelliği olan hastalarda e, beynimize iki tane ayrı uyaran gelir. İşte bir ambliyop gözden ya da numara farklılığı olan gözden gelen bir flu görüntü, bir de normal olan gözden gelen net görüntü. Normal olan e, beyin e, bu iki görüntüyü birleştiremeyince daha zayıf olan ve flu olan görüntüyü baskılar.
Evet.
Yani tek görüntü ve net görüntü elde edebilmek için beyni, çünkü çift görmek beyni çok rahatsız eden bir duygu. E, beyin bu iki görüntüyü birleştirip net bir görüntü elde edemiyorsa eğer e, Flu olan ve daha zayıf olan görüntüyü baskılar. Biz buna süpresyon deriz.
Evet.
Süpresyon deriz. Yani bu ambliyopinin derinliğini arttıran bir e, şey. Beynin o yollarla ilgili iletim yollarındaki negatif inhibitör dediğimiz e, medyatörler salgılanarak bu negatif inhibitörlerle bu görüntünün daha da zayıflamasını sağlar.
Evet.
Bunun tedavisinde ise tedavisinde tedavisiyle ilgili sordunuz. Tedavisinde e, göz kapağı ile ilgili problemler varsa onlar düzeltilir. Konjenital katarak varsa onlarla ilgili girişimler ve operasyonlar yapılacaksa yapılır. Şaşılıkla ilgili bir problem varsa, eğer tembellik varsa tembellikle ilgili ilk önce işte oklüzyon kapama tedavisi dediğimiz daha iyi gören gözü e, kapatarak daha olan zayıf gözü güçlendirme çalışmaları yapılır. Ki bunun esas tedavisi budur yani. E, gözlükle ilgili bir problem varsa, eğer iki göz arasında kırma kusuru dediğimiz numara farklılığı varsa işte çocuklarda detay muayene e, yapmak için ilk önce bir görmesi bakılır. Görmesi bakıldıktan sonra numara tespit edilir. Numaralar tekrar işte çocuk eşellerinde, bizim kendi çocuklarda şekil eşellerimiz vardır. Hastanemizde işte kelebekti, kuştu, uçaktı, tavşandı, bunların görüntülerinin olduğu çocuklara yönelik resimlerle muayeneleri yapılır çocukların. Zayıf olan göz çalıştırmak için en uygun gözlük verilir. En uygun gözlük verildikten sonra da e, tabii burada ailenin de çok büyük önemi vardır. Ailenin bilinç durumunun, çocukla olan ilgisinin çok büyük önemi vardır. Ambliyopi tedavisi sadece hekimin tek başına gözlük vermekle, diğer şeyleri yapmakla yapabileceği bir şey değil. Aile ona evde e, çok düzgün bir programla zayıf olan gözünü çalıştırabilecek egzersizler yapması lazım. İşte bu resim çizme egzersizleridir. E, bilgisayardan yeni programlar var. O güçlendirici programlar. O programlarla ilgili takipler yapması gerekiyor. O, o gözün çalıştığı, tabii bu arada e, çocuğun yaş durumuna göre de biz sürekli kontrollere çağırırız. Bu kontrollerde de çocuğun kapattığımız gözde de oklüzyon ambliyopisi gelişmesin diye sürekli takiplerimizi yaparız.
Peki şimdi e, birçok e, uygulanması ve takip edilmesi gereken işte yöntem olduğundan söz ettiniz.
Tabii.
E, ama şimdi yaş grubu da çok küçük çocuklarımızın. Mesela sıfır yedi yaş dediniz. Özellikle işte sıfır yaş da işte sıfır bir yaş, o dilimlerde peki nasıl bir uygulama yapılıyor?
Tabii yani. Şimdi sıfır, sıfır yaş grubunda e, tabii ki bir iletişimi olmayan sıfır yedi yaş grubunda şaşılık varsa biz şaşılığıyla ilgili cerrahi girişim gerekiyorsa cerrahi girişimleri yapıyoruz. E, tercihli bakış dediğimiz e, gözün hangisi olduğunu, baktığı gözü tespit ediyoruz. Eğer iki göz arasında numara farklılığı varsa, iki göz arasında numara farklılığı varsa o numara farklılığını düzeltiyoruz. Ee, ambliyop olan gözü çalıştırmamız için de ne gerekiyorsa işte diğer gözü yaş grubuna göre sıfır yaş grubunda ya da işte bir yaş grubundaysa bu günlük bir saat kapama, iki yaş, üç yaş, yaşına göre günlük saat vererek kapama tedavisi yapıyoruz. Bu zaten çok komplike ve hekimle sürekli iletişim halinde olması gereken bir tedavi.
Evet.
Yani e, hekim, hasta ve ebeveyn. Üçlü bir şey vardır. Saç ayağı deriz ya biz. Üçlü bir hekim e, numarayı ya da problemi çok iyi tespit edecek. E, ebeveyn verilen ödevleri çok iyi yapacak. Çocukta da işte uyumu ne kadar çok sağlayabilirsek bunu bir oyun şeklinde, bir eğlence şeklinde dönüştürerek ya da işte resim kitapları alıp boyama şeklinde e, çalışmalar yaptırarak onun, yani çocuğa yönelik çocuğun ilgisini uyandıracak bir tedavi şekliyle zaten biz yapıyoruz bunu.
Evet. Peki bu yöntem ne kadar sürer? Ne kadar sürede bu hastalık tedavi edilir ve tam olarak bu göz tembelliğinden kurtulmak mümkün müdür?
Yani bunun tedavisi, tedavisi işte dediğim gibi şöyle, biz e, ilk dönemlerde ayda iki ayda bir mutlaka çağırır, tekrar tekrar görmelerine bakarız her iki gözün gelişmeleri ne kadar. Bir müddet sonra zaten bu ilerleme tamamen o gelişmenin olduğu şey e, yavaşlar ve daha da zorlaşır. E, tamamen normal düzeye getirebilmek için çocuğu daha da zorlamak gerekir. İşte zaten zor uyum içerisinde olan bir e, çocuk vardır. Uyumu zordur. İşte ilgisini çekmeyen bir konudur. İşte bunu bilgisayarlarla, tabletlerle, daha oyunlarla, oradan izleyebileceği e, filmlerle daha böyle çocukça e, bir tedavi şekline dönüştürebiliriz.
Dönüştürülebilir.
Eğlenceli bir şekilde.
Ee, peki göz tembelliğinden korunma yolları var mıdır? Böyle bir şey mümkün mü?
Yani göz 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 tembelliğinden korunma yöntemi tabii ki yok. Yani doğumsal ya da işte iki göz arasındaki farklılık dedik ya, bu birçoğu zaten doğumsal olarak oluyor bunların.
Hı hı.
İki göz arasında. Ebeveynde varsa zaten mutlaka bu göz tembelliği ya da ailede şaşılık, biz bunların hepsini sorguluyoruz. Hele özellikle ailede göz tembelliği ve şaşılık problemi ya da iki göz arasında e, Gözlük numara farklılığı olan ailelerin mutlaka bu taramayla ortaya çıkarılabilecek bir şey. Yani koruna, korunmanın en iyi yolu e, çocukları e, hastaneye getirip tarama, bir özel hekim e, şeyinden özenli, özenli bir muayeneden geçirerek tarama yaptırmak.
Evet. Bir kontrolden geçirmek gerek. Evet.
Korunmanın tek yolu.
Diyelim ki biz sıfır yedi yaş arasında meydana gelen işte göz tembelliğini fark edemedik, kaçırdık, e, aile de fark edemedi e, ve biz geç tedaviye başladık. Bu ileride nasıl sonuçlar doğurur?
Başarı şansımızı düşürür tabii. Yani bu bizim vereceğimiz tedavinin, biz bunu on yaşa kadar çekebiliyoruz belki biraz daha ama bizim tedaviden alabileceğimiz verimi, tedaviden alacağımız verimi düşürür. Çünkü çocukluk yaş grubunda, çocuk yaş grubunda, sıfır yedi yaş grubunda bu hastalığın işte kapama tedavisi, tek tedavisi var. O da sadece kapama tedavisi. Kapamayla diğer gözün güçlendirilme ve egzersizleri var. Bu yaş grubunu ilerlemesiyle birlikte tedaviden alacağımız verim çok düşer.
Peki e, fark edilememesi durumunda farklı göz hastalıklarına sebep olur mu göz tembelliği?
Hayır, farklı göz hastalıklarına sebep olmaz. Ee, normal göz, gören göz normal görmeye devam eder. Diğer normal gören göze bu bulaşmaz. Herhangi bir şekilde o tarafa atlamaz.
Hı hı.
Yani normal gözün fonksiyonunu etkilemez. Zaten direkt bu beynin fonksiyonel bir şeyi, uyumsuzluğu neticesinde ortaya çıktığı için, hani başta da bahsettim ya, iki gözden ayrı ayrı görüntü oluşur. Bu iki gözden oluşan ayrı ayrı görüntü beyinde füzyon merkezinde üst üste tam çakışması gerekir.
Evet.
Bu çakışmanın tam olmaması uygunsuz uyaran ve uygunsuz bir görüntünün gelmesi. Neden burada bu? Bu nedeni e, e, ortadan kaldırmak ya da diğer göze bulaşması şey değil, kapamayla kaldırıyoruz bunu ancak işte diğer gözü egzersiz ve o görüntü kalitesini, görüntünün birbirine yakınlığını arttırarak sağlayabiliyoruz.
Evet.
Bunu sağladığımız müddetçe en iyi sağladığımız şekilde e, ambliyopinin tedavisini en iyi şekilde yapmış oluyoruz.
Evet.
Bu diğer göze bulaşmaz, diğer göze sıçramaz, diğer gözle e, herhangi bir ilişkisi olmaz.
Hı hı.
Ama maalesef e, toplum içerisinde çok yüksek bir oranda görülmesine rağmen e, çok bilinen ve ailelerin ya çocuğun uyumsuzluğundan ya ailelerin bilinçsizliğinden e, görme düzeyini yeteri kadar arttıramadığımız bir ömür boyu daha az görerek, göz normal, göz yapısı normal, anatomik olarak normal, işlevsel olarak zayıflığıyla bir ömür boyu o gözünün tam kullanamamayla sonuçlanır.
Sonuçlanıyor.
Ve çok önemli yani bir insanın yüzde yüz göreceği gözünden yüzde elli, yüzde kırk, yüzde on, yüzde yirmi gibi değerlerde toplumda değişik spektrumda değişik e, şey insanların e, görebildiği e, bir görüntüyle karşı karşıya ki bu insanların yaşam kalitesini, hayatta e, iş performanslarını çok etkileyen e, bir durum.
Evet.
E, bunun oluşmaması için de en önemli ve tek yöntem çocuklarda bu tür bir şey hissettiğimizde e, uygun bir hastane, e, bizim hastanemiz Göz Akademi gibi tam teşekküllü bir hastane ve e, uygun ve düzgün bir muayene ile bu tespit edilir. Neticesinde de hekimin tavsiyeleri ve kontrolleri neticesinde uygun sonuçlar alınabilir. Ama yoksa tedavi edilmez, bilinmez ve bu yaş sınırını atladıktan sonra işte sekiz on yaş sınırını atladıktan sonra bu konuda maalesef çok fazla bir şansımız yok. Tedavi etme şansımız da kalmıyor.
Evet. O zaman hemen şuna mı bakmak gerekiyor? Biz çocuğumuzu ne kadar sıklıkla göz kontrolüne götürmemiz gerekiyor?
Tabii Dünya, Dünya Sağlık Örgütü'nün zaten şeyi var. Çocukların muayene sıklıkları nasıl olmalı diye Dünya Sağlık Örgütü işte yeni doğan döneminde mutlaka anneden doğar doğmaz bir çocuk hekimi görecek. Çocuk hekimi gördükten sonra çocuğun e, genel doğumsal bir patoloji, bir problem var mı? Bu tespit edilecek. Doğumsal bir problem, e, gözle ilgili bir problemi var mı? Bu tespit edilecek. Eğer orada çözülebiliyorsa bunlarda ne olabilir? İşte kapakların tam ayrışmama problemleri vardır. Bunlar göz kapağı tam ayrışmaz, birbirinden tam açıklık oluşmaz. Bu açıklıklar küçük bir cerrahi işlemle giderilebiliyorsa bunlar anında müdahale edilip giderilebilir. Ee, işte göz kapağı ile ilgili dedik. Doğumsal kataraklar varsa, doğumsal kataraklar ve ondan sonra rehabilite, doğumsal katarak ameliyatı yapıldıktan sonra işte görüntüyü arttıracak kontak lens mi kullanmak gerekiyor? Ee, yoksa işte göz içi mercek için e, çocukların bir müddet daha büyümesi gerekiyor, bir miktar daha büyümesi gerekiyor. O iyileş, e, o yaş şeyine varıncaya kadar rehabilitasyonun çok iyi yapılması lazım.
Rehabilite edilmezse tembellik, tembellik de e, hakikaten insanı uğraştırıcı, yorucu e, ve e, hekimin ve hasta yakınlarının e, ve hastanın çok düzgün bir iletişim içerisinde olması gereken bir tedavi.
Evet, o yüzden oldukça dikkatli bir şekilde yapılması gerekiyor takibi.
Tabii.
O küçük yaştaki çocukların göz takibi oldukça önemli.
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Ee, peki bu zorunlu hale yani getirildi mi? Var mı hani belli yaş aralıkları tabii?
İşte şu, şu yani doğum doğumda dedik. Şimdi sağlık ocaklarından bir yaşta, işte üç yaş civarında tekrar tekrar e, hekimlere, tabii aile hekimlerine özellikle şu anda bizim hastanemize de refere edilerek işte gözle ilgili bir problemi var mı diye gönderiliyor.
Bir taramadan geçiriliyor.
Dünya Sağlık Örgütü de bunu zaten istiyor. sıfır yaş, işte bir yaş, üç yaş, beş yaş, bu aralarda rutin olarak e, kontrollerinin yapılması, herhangi bir problem varsa anında o probleme yönelik müdahalenin yapılması.
Evet.
E, çünkü çocuk yapısı gelişimsel olarak çok dinamik bir yapı. Yani çok hızlı değişen ve çok dinamik bir yapı.
Evet.
Bu süreç içerisinde çocuğumuzu rutin kontrollere getirip uygun bir hastanede, uygun e, cihazlar ve ekipman eşliğinde düzgün bir muayene ile bunun tespit edilmesi ve ona yönelik tedavilerin yapılması.
Yapılması gerekiyor.
Evet.
Ee, şimdi tabii e, katarakt olayından söz ettiniz çocuklarda. Şimdi ben o konuya biraz e, tekrar değinmek isterim. E, çünkü o da oldukça zor bir olay.
Tabii tabii. Zor. Çocukluk, çocukluk, çocukluk yaş grubunda katarak cerrahisi yapmak da çok zor.
Çünkü küçük yaş grubunda.
Rehabilitasyonu da çok zor. Ee, yani hakikaten çok zor bir. Bu genellikle doğumsal e, intrauterin enfeksiyonlar dediğimiz bizim anne karnında çocuğun maruz kaldığı enfeksiyonlar neticesinde birçoğu oluşur. Ya da doğumsal işte enzim defektleri varsa oluşur. Ee, bunun neticesinde çocuklarda doğumsal kataraklar gelişir. Hakikaten e, bir de şimdi işte bir ameliyat diyorsunuz, çocuk yani dokunmak, şey yapmak çok sıkıntılı bir işlem. Çocuk katarakları zordur hakikaten. Rehabilitasyonu da zordur, cerrahisi de zordur. Ee, gelişim çok hızlıdır, değişim çok hızlıdır. Çok sıkı ve yakın takip yapmak gerekir. Ee, hakikaten e, hasta için ne kadar zorsa hekim için çok daha konuşmayan, iletişim kurmayan, karşınızda e, iletişimi zor olan bir e, ve bir ömür boyu bunun izlerini taşıyacak bir e, birey var karşınızda. Hakikaten çok mesuliyet isteyen ve sıkıntılı bir işlemdir. Aileler tabii sıkıntılı ve mesuliyet e, şeyi çok yüksek olduğu için ailelerin bu konuda çok iyi bilinçlendirilmesi lazım. Yani takibi, tedavi takibi e, çok önemlidir. Hekimin tavsiyeleriyle birlikte hakikaten e, zahmetli bir iş yani.
Peki çocuk yaşta meydana gelen katarakt rahatsızlığı tamamen düzelir mi?
Ya onlarda daha sıfır, sıfır, yedi yaş arasında eğer çocuk bir travmaya maruz kalmış, bir darbeye maruz kalmış ya da bir kazaya maruz kalmış, <coughs> gözünde katarak gelişmişse, pardon, bunlarda da tabii sıfır yedi yaş arasında bu olay oluşmuşsa bunlarda da tabii göz tembelliği gelişme ihtimali vardır.
Düzelebilir mi ya? Hı hı.
Ona yönelik tedavilerin, ameliyatın, işte ameliyat yapılacaksa ya da gözlükle düzeltilebilecekse o tedavilerin yapılıp ve düzeltilmesi gerekir. Tabii bu yaş döneminde her e, safhada e, ambliyopi geliştirecek herhangi bir hadise olduğunda ya da göz tembelliği, iki göz arasındaki e, beyne giden o uyarı ve uyaran ve onun neticesindeki oluşan görüntülerin flulaştıracak herhangi bir olay bize göz tembelliği olarak tekrar dönebilir.
Evet. Bir de küçük çocuklarda özellikle hani dikkatimizi çeken bazı şeyler olabiliyor. Hani gözünde böyle su
O gözyaşı kanal tıkanıklıkları deriz biz ona.
akması gibi. Evet, özellikle hani bu da çok sık denk gelebiliyor.
Gözyaşı kanal tıkanıklıkları, onların e, göz tembelliği yapma riski yok. E, gözle burun arasında e, oluşan bir kanal var. Hani insanlar ağladığında e, burnuna gözyaşı akar.
Hı hı.
Bu kanalın tıkanıklığı neticesinde oluşur o. Onu daha basit bir işlemle, daha bu göz görmeyle ilgili bir problem olmadığı için bunların göz e, tembelliği ya da ambliyopi geliştirme riski yok.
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 Peki göz tıkanıklığı dediğimiz o göz yaşarması, e, büyük yaşlarda da meydana gelebilir mi?
Tabii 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 gelebilir, gelebilir. Yani yaşlarda enfeksiyona bağlı, sinüzitlere bağlı, burundaki burun içi problemlerine bağlı olarak gelişebilir tabii yani.
Böyle bir şey gelişebilir.
Gelişebilir. Onların da tedavisi ameliyatla düzeltebiliyoruz onları. Var hastanemizde endolazer D S R ameliyatı yapılıyor. Biz de yapıyoruz.
Hı hı.
Başarı neticeleri de çok gayet iyi. Ee, çocukluk yaşlarında da bunlara e, probing dediğimiz bir yöntem var. O kanalın kanalın açılmaması ya da oluşmaması ya da e, uç kısmında tıkanıklıklara bağlı olarak darlıkları genişleterek bu sorunla ilgili mücadelemizi de yapıyoruz.
Evet. Peki şimdi son olarak, e, dilerseniz göz tembelliği yaşayan hastalarımız varsa, e, neler önerirsiniz?
Önerimiz şöyle, yani e, eğer bir hekim tarafından tespit edilmiş bir şaşılık, kırma kusuru, dediğimiz, yani iki, iki göz arasındaki gözlük numara farklılığı diyoruz biz buna.
Neler yapsınlar son olarak?
Anizometropi diyoruz. Bu anizometropi varsa çocuğun gözlüğü çok güzel bir şekilde taktırılacak. Zayıf olan gözün çalışması için gözlüğün altından sağlam olan gözü kapatılacak. Aile bunu çok sıkı takip edecek. Hekimin önerdiği kontrol sürelerinde hastaneye gelip tekrar tekrar muayeneleri yapılacak. Ee, şaşılık varsa şaşılıkla ilgili gözlükle düzeltilebilen şaşılıklar var, şaşılıklar var. Bu şaşılıklarla ilgili gözlükleri yine hakeza aynı şekilde takılacak.
Hı hı.
Gözlükle düzelemeyip cerrahi girişim gerekiyorsa aileler genelde daha çocuk daha vesaire falan hekimin önerilerini çok dikkatli bir şekilde uymalarını öneriyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
Ee, onun dışında göz kapakları ile ilgili bir problem var da hekim müdahale edilmesi gerekiyor. Pitoz dediğimiz e, göz kapağı düşüklükleri vardır. Göz kapağında hemanjiyom dediğimiz işte pitoza sebep olan nedenler vardır. Onlarla ilgili tedavilerini düzgün bir şekilde yaptıracaklar ve e, düzgün bir hastanede, tam teşekküllü, düzgün bir hastane, düzgün bir hekimle irtibatını kurup hekimine güvenip hekiminin önerilerini de sonuna kadar arkasında durup takip edebilecek bir koordinasyonu sağlamalarını öneriyorum ben.
Evet. Biz çok teşekkür ediyoruz Sayın Özbay. Programımıza katıldığınız için. Farklı bir konuyla tekrar görüşmek dileğiyle.
Evet, teşekkür ederim.
İyi günler diliyoruz.
İyi günler diliyorum.
Evet değerli izleyenler, bugünkü Işığın Peşinde programımızın sonuna geldik. Biz bugün göz tembelliği konusunu konuştuk. Biz farklı bir programda farklı bir konuyla tekrar sizlerle olmak dileğiyle. Sağlıklı kalın, aydınlıkta güzel günler sizlerle olsun efendim.